yirmi sekiz Mart iki bin yirmi dört. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere erken bahar bakımından sonra bahar ayında süreli bakıma geçtiğimizi anlatacağım arkadaşlar. Erken bahar bitti arkadaşlar. Bahar geldi. Ağaçlarımız açtı. Erikler, kayısılar ve birçok meyve çeşitli ağaçlarımız açtı. Bu dönemde süreli bakım geldi arkadaşlar. Arımızı geliştirme amaçlı bu videodur. Nasıl geliştireceğiz onu anlatacağım arkadaşlar. Bu ayda sürekli üç güne bir, dört güne bir, haftada iki sefer arımızı sıvı besleme yapacağız arkadaşlar. Bakalım arımızın durumu ne? Bismillah. Arkadaşlar bu arada doğal varroa mücadelesi yapacağız arkadaşlar. Kekik, nane, ısırgan otu karışımı arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah arımız gelişimi güzel. Arkadaşlar bu kolonimiz damızlık kolonimiz arkadaşlar. Maşallah. Nektar gelmeye başlamış arkadaşlar. Gelen nektara bakın. Güzel de nektar çekmiş.
Maşallah. Maşallah. Bu çıtayı da komple yumurta günlük yapmış arkadaşlar. Bu arımız çok propolis topluyor arkadaşlar. Yerli Anadolu arısı, sakin bir ırk. Diğer Anadolu arılarıyla karıştırmayalım. Maşallah. Maşallah, maşallah. Güzel nektar çekmiş arkadaşlar bu arı. Daha iki, iki gündür hava güzel. Bu havada hemen hayvan nektar çekmiş. Yavru durumuna bakın arkadaşlar. Neredeyse paket vaziyetinde. Burası Nevşehir arkadaşlar. İç Anadolu bölgesi. Sıkışık çalışmanın verdiği avantajlardan biri arkadaşlar bu. Bur- burada kuvvetli nektar Haziran'ın yirmisinde başlar arkadaşlar. O zamana kadar maşallah. Kraliçemiz de dört senelik arkadaşlar bu arada. Bu yıl dördüncü yılı. Maşallah maşallah. Arkadaşlar bu ara üç dört güne petek ister. Tarlacılar dışarıda olduğu halde son çıtayı arı basmış. Arkadaşlar işte bu ayda arımızı haftada iki sefer kekikli şerbet veriyoruz. Şerbetimizin içine, şurubumuzun içine kekik katıyoruz. Kekiğin avantajı lösemi, ishal için arımızın bağışıklık sindirim sistemini düzenlemesine yardımcı olur. Kolay kolay da lösemiye yakalanmaz arkadaşlar.
Durum bu arkadaşlar. Arımızı haftada iki sefer bu şekilde beslersek güzel olur. Arkadaşlar bir de şu var. Arımız beş çıta. beş çıtaya bir kilo şerbet vermek olmaz arkadaşlar. Arımızın çıtasına göre iki yüz gram, üç yüz gram mevcuduna göre şerbetleme yapmalıyız. Burada arımız az. Biz buna bir kilo şerbet versek günlerce duracak. Ama bunu sabaha alır arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olup bilgilerimizden faydalanmak, onca kitleye ulaşmamızı sağlarsanız memnun kalırız. Diğer bir videoda görüşmek üzere. İyi günler arkadaşlar.